Selamünaleyküm. Ben Konya Merkez Pınarbaşı Mahallesi'nden Mevlüt Doğaner. Bugün reygras hasadımızı yapıyoruz. Ee, Eşref abiyi dinledik. Allah razı olsun. Bu otu ektik. Memnunuz. Şöyle göstereyim. Sılajlamasını yapıyoruz. Sılaj paketliyoruz. Otun verimi çok güzel. İyi. Yani olmaz diye bir şey yok. Allah razı olsun. Eşref abi ilk günden beri her türlü konuda bize destek oldu. İlgilerinden, alakalarından dolayı gerçekten ona minnettarız. Yavuz abi olsun, ona olsun, Ali abi olsun çok teşekkür ediyorum. Yani benim şu sözümü veya e, konuştuklarımı alt taraftan alsanız yani burası Avrupa zanneder insanlar. Yani Avrupa'ya özeniyorduk. Hamdolsun yani o günlere biz de ulaştık. Şöyle göstereyim makineyi de. Şimdi bütün, bütün çiftçi arkadaşlarıma ben şunu tavsiye ediyorum. Allah ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Ey iman edenler! Sizde olmayan bir şeyi başkası için söylemeyin. Böyle yapmakla Allah'ın buzunu kazanırsınız. Vallahi kardeşim ben ektim. Benim çıkarım yok, şeyim yok. Ekmenizi de tavsiye ederim. Hadi herkese bereketli hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Bu arada Eşref abiye, Yavuz abiye yani gerçekten çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Gerçekten abi siz bu dünyadan değilsiniz.